çok feci değil mi? Evet. Bu taraf skritör değil, burada Onu biz... Yoksuz. Yok yok. Yoksuz. Yok yok. Yok mı? Tamam. muz var mı? Muzu muz. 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 severim. Verin onu çocuğa. Allah Evet. Sen buralardan döneceksin herhalde değil mi? Evet. Nereden dönüyorsun? Dümdüz gidiyorduk. Sızmayı geçince tam... Ama siz yukarı Pınar başından yukarı dönmüyor musunuz? Bilmiyorum ki. Bak, baban mı biliyor? <laughs> Vallahi ben pek gezmeyince abi. of, oh, of. Oh, oh. Çok güzel araba mı? Evet. Bu <laughs> çok güçlü ama. Evet. Çok Kaç güzel. bin beygir? Oo çok fazla. Ver elini versene çocuklar gelir. Evet. Bu evet. herhalde baban buraları da dönecek değil mi? Şurada petrol gireyim mi? Gir. Herhalde siz şuradan döneceksiniz. Galiba. Şurada dön ben desen de şey daha var mı? Daha var ya. Şimdi ben gitsem de. Hı? Şimdi ben, de sen de. He? ben, de ben de bir şey de. Orada, orada bir set şey ise buraya. Madem öyle ki şey, orada bir neyse beraber gelirdik. Yolculukla. Burada? Belki bir daha. Canım yanar. Düştüğün yerde doğru. Başla yine. İlk adı. Senin baban herhalde buradan dönüyor bence. Bence de dönüyordu. Hatırlamıyorum evet. pek. Dikkat et düşme. Niye? Ne? Ne bileyim? Dur para vereyim mi? Evet. Para vereyim mi lan? Evet. Ne parası be? फर <tú Yes, my parents. laughs>